70 yaşından sonra ayakta yapılan egzersizler başınızı döndürebilir, sizi yorabilir veya dengesiz hissettirebilir. Ancak çok uzun süre oturmak kalbinizi zayıflatır ve bacaklarınıza kan akışını yavaşlatır. İyi haber ne? Sadece 3 nazik sandalye hareketi kan dolaşımınızı hızlandırabilir, denge yeteneğinizi yeniden inşa edebilir ve kendinizi yeniden canlı hissetmenizi sağlayabilir. 70 yaşından sonra kan akışı doğal olarak yavaşlar, özellikle bacaklarda. Bu, ayaklarınızın daha soğuk olmasına, dengenizin zayıflamasına ve enerjinizin daha hızlı düşmesine neden olur. Çoğu yaşlı, egzersizin ayakta durmak veya yürümek anlamına geldiğini düşünür. Ancak bilim, oturarak yapılan hareketlerin de aynı derecede güçlü ve çok daha güvenli olabileceğini gösteriyor. 70 yaşından sonra sağlıklı kalmak için ayakta durmaya, terlemeye veya denge kaybetme riski almaya gerek yok. Bu kısa rutinde sandalyenizi en güvenli antrenman partneriniz olarak kullanacaksınız. Kan dolaşımınızı hızlandırmak, bacaklarınızı yeniden canlandırmak ve eskiden sahip olduğunuz istikrarlı dengeyi geri kazandırmak için sadece 3 basit hareket yeterlidir. Egzersiz 1. Oturarak yürüme. Seated March. Dik oturun. Ayaklarınız yere sıkıca basılı olsun, omuzlarınız gevşemiş durumda. Bu ilk hareket basit ama 70 yaş üstü çoğu erkeği zayıflatan sessiz bir sorunu hedef alıyor. Bacaklara yetersiz kan dolaşımı. Saatlerce oturduğunuzda bacak kaslarınız kanı yukarı pompalama işini durdurur. Sonuç, soğuk ayaklar, şişlik, ağırlık hissi ve hatta ayağa kalktığınızda baş dönmesi. Bu nazik sandalye hareketi bunu tersine çevirir. Birer bacağınızı hareket ettirerek başlayın, hafifçe yerden kaldırın ve ardından kontrollü bir şekilde geri indirin. Hızdan ziyade ritme odaklanın. Bacaklarınızın doğal pompalar gibi davrandığını, kalbinizin kanı tüm vücudunuzda yeniden hareket ettirmesine yardımcı olduğunu hayal edin. İlk dakikada uyluklarınızda ve baldırlarınızda ısının arttığını hissetmelisiniz. Duruşunuzu dik tutun ve nefesinizi sabit tutun. Kaldırırken nefes alın, indirirken nefes verin. Bu nefes alma düzeni oksijen seviyenizi yüksek tutar ve kalp atış hızınızı dengelerken omurganız veya dizleriniz üzerinde herhangi bir baskı oluşturmaz. Bu hem dolaşımınızı hem de temel stabilitenizi uyandırmanın güvenli ve kontrollü bir yoludur. Daha önce ayakta yapılan egzersizlerle zorlandıysanız, bu hareket aynı faydayı tamamen destekli bir şekilde almanızı sağlar. Gerontoloji dergisinde yapılan bir araştırmaya göre, küçük oturarak yapılan bacak hareketleri bile alt vücut kan akışını %35'e kadar artırabilir, vasküler sağlığı iyileştirebilir ve uyuşma ile krampları önlemeye yardımcı olabilir.
En iyi sonuçlar için bu hareketi 45 ila 60 saniye yapın. Kısaca dinlenin, ardından 2 veya 3 kez tekrarlayın. Haftalar geçtikçe bacaklarınızın daha hafif hissettiğini, ayak bileklerinizin daha az şiştiğini ve ayakta durduğunuzda veya yürüdüğünüzde dengenizin daha sağlam olduğunu fark edeceksiniz. Unutmayın, amaç mükemmellik değil, tutarlılıktır. Bu basit hareketi ne kadar sık yaparsanız, vücudunuz kanı tekrar verimli bir şekilde dolaştırmayı o kadar çok hatırlar. Ve bu yenilenen dolaşım gün boyunca daha iyi enerji, daha hızlı iyileşme ve daha berrak bir zihin anlamına gelir. Egzersiz 2. Oturarak topuk kaldırma, Seated Heel Lift. Her iki ayağınızı yere düz, omuz genişliğinde açık olacak şekilde yerleştirin. Dik oturun, sırtınız sandalyeden uzak olsun, göğsünüz açık ve elleriniz hafifçe uyluklarınızın üzerinde dursun. Şimdi parmak uçlarınızı yerde tutarak her iki topuğunuzu yavaşça yerden kaldırın. Bir saniye bekleyin, sonra topuklarınızı geri indirin. Bu basit hareket küçük görünebilir. Ancak 70 yaşından sonra kan dolaşımını iyileştirmenin ve dengeyi yeniden kazanmanın en güçlü yollarından biridir. İşte nedeni. Baldırlar genellikle ikinci kalbiniz olarak adlandırılır. Her topuk kaldırdığınızda baldır kasları kasılır ve kanı üst vücudunuza geri iter. Yıllarca oturmaktan bu kaslar zayıfladığında kan bacaklarınızda birikmeye eğilimli olur. Bu da şişliğe, ağırlık hissine ve 70 yaş üstü birçok erkeğin geceleri hissettiği o donuk ağrıya neden olur. Bu kas pompasını yeniden aktive ederek vücudunuzu kanı daha verimli dolaştırmaya eğitiyorsunuz. Sandalyenizden hiç kalkmadan. Hareket ederken ritminizi sabit tutun. Topuklarınızı kaldırırken nefes alın, indirirken nefes verin. Baldırlarınızın işlerini yeniden yapışının hafif atışını hissedin. Birkaç tekrardan sonra bacaklarınızda bir sıcaklık yükselmeye başlar. Bu, en çok ihtiyaç duyulan yere oksijen açısından zengin kan akışıdır. Kendinize hafifçe meydan okumak isterseniz diğer ayağınızı düz tutarken birer birer topuk kaldırın. Bu, denge reflekslerinizi devreye sokar, vücudunuzu nazikçe dengelemeye zorlar. Diz veya kalça ağrısı çekenler için bu varyasyon, eklemler üzerinde herhangi bir baskı olmaksızın dolaşım faydaları sunar. Yaşlanma ve Fiziksel Aktivite dergisinde yapılan araştırmalara göre, günlük olarak yapılan oturarak baldır kasılmaları, yaşlı yetişkinlerde alt bacak şişliğini azaltabilir ve kalbe kan dönüşünü %40'a kadar iyileştirebilir. Bu, gün boyunca ağır ve uyuşuk hissetmekle hafif ve stabil hissetmek arasındaki farktır. Bu hareketi 10 ila 12 yavaş kaldırma şeklinde yapın, dinlenin ve 3 set tekrarlayın. Zamanla bacaklarınız daha az yorgun hissedecek, ayak bilekleriniz daha hareketli olacak ve ayağa kalktığınızda veya yürüdüğünüzde dengeniz fark edilir derecede daha iyi olacaktır. Unutmayın, güç yaşla birlikte kaybolmaz, sadece bir hatırlatmaya ihtiyaç duyar. Her topuk kaldırma hareketinde vücudunuza "Hala buradayım, hala hareket ediyorum" dersiniz. Egzersiz 3. Oturarak denge eğimi, Seated Balance Tilt. Sandalyenizin kenarına yakın, dik oturun, ayaklarınız düz ve hafifçe açık olsun, elleriniz hafifçe uyluklarınızın üzerinde dursun. Bu egzersiz nazik görünse de vücudunuzdaki en hayati sistemlerden birini, denge refleksinizi yeniden eğitir. 70 yaşından sonra bu refleks yavaşlar. Hareketteki küçük kaymalar başınızın dönmesine veya kendinizi güvensiz hissetmenize neden olabilir. Oturarak denge eğimi bu refleksi güvenli ve etkili bir şekilde yeniden canlandırır. Omurganızı dik tutarak vücudunuzu hafifçe bir tarafa eğerek başlayın. Ağırlığın sağ kalçanıza kaydığını hissedin. Sonra yavaşça sola doğru eğilin. Yüzer gibi hareket edin. Kontrollü, sakin ve sabit. Ayaklarınız yerde kalır ancak gövdeniz bir dengeleyici gibi tepki verir. Bu hafif hareket çekirdeğiniz, omurganız ve kalçalarınız etrafındaki derin duruş kaslarını güçlendirir. Ayakta durduğunuzda veya yürüdüğünüzde düşmenizi engelleyen kasların aynısıdır. Eğilirken doğal nefes alın. Bir tarafa hareket ederken nefes alın, merkeze dönerken nefes verin. Omurganızı bir geminin direği gibi hayal edin, sizi dalgalar altında hareket ederken dik tutan. Bu yavaş, ritmik hareket iç kulağınızdan, gözlerinizden ve eklemlerinizden beyninize hayati sinyaller gönderir. Vücudunuzu denge değişikliklerine daha hızlı ve daha istikrarlı tepki vermeye eğitir. Birkaç tekrardan sonra çekirdeğinizin devreye girdiğini hissedeceksiniz. Oturduğunuz halde belinizin etrafında hafif bir sıkılaşma. Bu, dengeleyici ağınızın yeniden uyanmasıdır. Bu kaslar ne kadar otomatik tepki verirse, günlük hayatta sandalyeden kalkarken, kaldırımdan inerken veya hızlıca dönerken kendinizi o kadar güvende hissedersiniz. Yaşlanma ve Fiziksel Aktivite dergisinde yapılan araştırmaya göre bu tür kontrollü denge eğimleri 70 yaş üstü yetişkinlerde sadece 6 hafta sonra reaksiyon süresini ve duruş stabilitesini %28'e kadar iyileştirebilir. Bu, büyük fark yaratan küçük bir iştir. Her iki tarafa 10 ila 12 yavaş eğim yapın, kısaca dinlenin, sonra 2 veya 3 set tekrarlayın.
Zamanla daha dik durduğunuzu, daha akıcı hareket ettiğinizi ve vücudunuz sendelediğinde daha hızlı toparlandığınızı fark edeceksiniz. Çünkü beyniniz ve kaslarınız bir kez daha mükemmel senkronizasyon içinde birlikte çalışıyor. Sadece güçle ilgili değil, kontrolle ilgili. Her eğim vücudunuzu merkezde, kendine güvenli ve sabit kalmaya eğitir. Kaç yaşında olursanız olun. Bu video daha iyi hareket etmenize ve daha güçlü hissetmenize yardımcı oluyorsa, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Evde Sağlıklı Erkek. Bu bana 70 yaş üstü erkekler için daha fazla rutin istediğinizi gösterir. Güvenli, etkili ve takip etmesi basit. Benimle kalın çünkü kapanış kısmı bu hareketlerin kalbinizi ve dengenizi her gün nasıl birlikte koruduğunu gösterecek. 3 basit sandalye hareketi ama yaşın susturmaya çalıştığı şeyleri uyandırıyorlar. Kan akışı, denge ve güven. Bunları her gün uyguladığınızda kalbiniz aktif kalır, bacaklarınız daha hafif hisseder ve vücudunuz tekrar tek parça halinde hareket etmeye başlar. Unutmayın, 70 yaşından sonra güç ağır ağırlıklardan veya uzun antrenmanlardan gelmez. Tutarlılıktan ve farkındalıktan gelir, hareket etmeyi seçmekten. Hatta hareketsiz kalmak daha kolay görünse bile. Kendinizi zahmetsizce ayağa kalkarken, tereddüt etmeden yürürken, sabit ve sakin hissederken hayal edin. Bu, vücudunuzu hareketle canlı tutmanın ödülüdür. Bu rutini faydalı bulduysanız, yorumlarda bana yaşınızı ve nereden izlediğinizi söyleyin. Ve dolaşım, dizler veya sırt ağrısı için başka bir video yapmamı isterseniz, aşağıda bana bildirin. Beğen, abone ol ve zili aç. Böylece sana özel hazırlanmış hiçbir evde sağlıklı erkek antrenmanını kaçırma.